Merhaba değerli öğrenciler, nasılsınız? Umarım her şey gönlünüzcedir. Unutmayın ki fizik hayattır, yaşamaksa öğrenmektir. Fiziği daha iyi öğrenmek için mutlaka ama mutlaka hayatımıza katmamız gerekiyor. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yeni bir konu işleyeceğiz sizinle beraber. Hayatımızın içinde olan konulardan bir tanesi de bugünkü işleyeceğimiz konu olacak. Bugünkü konumuz bileşik hareket. Bileşik hareketin ne olduğu ile ilgileneceğiz. Bir hareket başka bir hareketin içinde yapılıyorsa biz buna bileşik hareket diyeceğiz. Yani hareket var, içinde başka bir hareket daha var. Bir hareket var, hareketin içinde. Bu bağlı hareketten birazcık farklı. Çünkü bağlı harekette cisimlerin hareketi birbirinden bağımsız. Yani birbirine bağlı olan ortamlarda hareket etmiyorlar. Onların hareketini birbirine göre karşılaştırırken bağlı hareket kavramını kullanıyoruz. Ona göre işlem yapıyoruz. Fakat burada bir hareket var. İçinde başka bir hareket daha varsa eğer iki hareketi beraber gördüğümüzden dolayı biz buna birleşik hareket anlamında bileşik hareket diyoruz. Günlük hayatımızda bunun pek çok uygulaması var. Pek çok rastladığımız yer var. Mesela akıntılı suda yüzen yüzücüler ya da vapur, kayık, gemi neyse veya yürüyen merdivende hareket eden insanlar ya da otobüs, tren ya da vapurda seyahat eden kişilerin hareketi bileşik hareket sınıfına girer. Çünkü oradaki hareket bir hareketin içindedir. Aslında dünyadaki bütün hareketler bileşik harekettir. Neden? Dünya hareket ettiği için, biz de içinde hareket ediyorsak eğer, dünyanın hareketinden biz de etkileniyoruz. Dolayısıyla bizim hareketimiz bileşik hareket sınıfına girmiş oluyor. Fakat biz hareketi gözlemlerken de dünyanın içinden yaptığımızdan dolayı dünyanın hareketinin hızını hesaba katmamıza gerek kalmıyor. Bu da çok büyük bir kolaylık sağlıyor bize. Şimdi e, bileşik harekette iki tür hız kavramı vardır. Bir ortama göre hız, bir de yere göre hız diye. İki farklı kavram vardır. Cismin hareketinin e, sağlandığı ortamın kendi hızı var. Bir de cismin kendi hızı var. İkisinin bileşkesi farklı bir sonuç çıkartacak. Tek bakınca farklı bir sonuç çıkacak. Evet, iki farklı kavram var. Ortama göre hız, yere göre hız. Mesela ortam derken o cisim hangi ortamda hareket ediyor? Mesela akıntı içinde mi hareket ediyor? Akıntıya göre hız. Suyun içinde mi hareket ediyor? Suya göre hız. E, vagonun içinde mi hareket ediyor? Vagona göre hız. Rüzgarda mı hareket ediyor mesela? Rüzgara göre hız şeklinde söylenebilecek bütün ortamlar ortama göre hız diye kodlanabilir. Bir de yere göre hız vardır. O da nedir? Bu iki hareketin dışında, onlardan tamamen bağımsız olacak şekilde e, hareketsiz kabul edilen bir ortamdan bu hareketi gözlemleyen kişinin Gözlemlediği ya da ölçtüğü hızın adına da yere göre hız diyoruz. Akıntılı bir nehir düşünün. Nehirdeki kişinin, nehrin içindeki kişinin hareketi akıntıya göredir. Dışarıdan bunu gözlemleyen kişinin oradaki görmüş olduğu hız da yere göre hız kavramına girer. Otobüs, nehir, asansör gibi ortamlardaki cisimlerin hareketinden dolayı o ortamların hızına ortama göre hız denir. Dışarıdan yapılan gözlemlere de yere göre hız denir diye söylemiştik zaten. Tabii ki buradaki işlem bir bileşke alma işlemidir. Dolayısıyla vektör olarak toplam işlemidir. Yere göre hız cismin kendi hızıyla ortamın hızını vektörel toplamına eşittir. Vektörel toplam derken aynı yönlüyse toplayın, zıt yönlüyse çıkartın anlamında söylüyorum. Zaten aynı yönlüyse ikisinin işareti artı artı olur, toplanmış olur. Ya da eksi eksi olur, yine toplanmış olur. Ama zıt yönlü olunca biri sağ biri sol olunca birini artı birini eksi diye göstereceksiniz. Zaten ister istemez çıkartacaksınız. Burada bağlı hareketler arasındaki fark da birazcık da ortaya çıkmış oldu. Bağlı harekette ne yapıyorduk biz? Hızları, hız vektörünü birbirinden çıkartıyorduk. V cisim eksi V gözlemci diyorduk. Burada ise direkt topluyoruz. Öyle arada öyle bir fark daha var. Uygulamasını yapmış olalım hemen. Hızı V olan bir vagon içinde durmakta olan bir yolcunun iki tane hızı var dedik. Yolcunun vagona göre hızı, bir de yere göre hızı. Yani vagonun içindeki bir kişinin bundaki görmüş olduğu hız, vagonun dışındaki bir kişinin görmüş olduğu hız olmak üzere iki farklı hız vardır. Buradaki yolcunun tren içindeki bir gözlemciye göre hızı sıfırdır. Çünkü duruyor. Trenin dışındaki bir gözlemciye göre hızı ise burada bir tane vagon hızı var, bir de yolcunun hızı var. İkisinin vektörü toplamı eşittir. sıfır artı V'den ne çıkar? Yere göre hızı V çıkar. Peki vagona göre hız nedir? Yolcu durduğu için sıfır. Eğer yolcu vagonla aynı yönde V hızıyla, vagona göre V hızıyla hareket ediyor olsaydı ne olacaktı bu sefer? Yolcunun trene göre hızı, yani trenin içindeki, vagonun içindeki bir kişinin buna baktığı zaman, bu yolcuya baktığı zaman gördüğü hız o yolcunun hızı olacaktı ve dışarıdan bakan bir kişinin yolcuda görmüş olduğu hız ise trenin yere göre hızı, yolcunun trene göre hızı, ikisinin vektörü toplamı eşittir. V artı V'den ne çıkacak? iki V çıkmış olacak. Eğer başka bir uygulaması da yolcu trenle ya da vagona zıt yönde hareket ediyorsa, bu tarafa doğru giderken hızı vektörün artı diye gösteriyorsak, ters tarafa doğru giderken hızını eksi V diye göstermemiz lazım. Hız vektöre bir büyüklüktür. Dolayısıyla yöne göre işaret belirtmek zorundayız. Biri artıysa tam ters yön eksi olarak belirtilmek zorunda.
Şimdi bu durumda trenin içindeki yolcunun trene göre hızı eksi V olur. Yani ters yönde hareket ettiği için. Yolcunun yere göre hızı ise trenin hızıyla yolcunun hızının vektörü toplamına eşittir. O da nedir? V artı eksi V'den ne çıkar? sıfır çıkar. Dolayısıyla yerden bakan bir kişi buradaki yolcuyu hiç hareket etmiyormuş. Kendisine göre mesafesi hiç değişmiyormuş gibi görecek. Bir tane örnek yapalım. Yere göre on bir metre bölü saniye hızla ilerlemekte olan şekildeki vagon içindeki yolcu vagonla aynı yönde vagona göre bir metre bölü saniye hızla yürüdüğünde yere göre hızının büyüklüğü V bir oluyormuş. Vagon bu tarafa doğru on bir metre bölü saniye hızla gidiyor. Yolcu da aynı yönde bir metre bölü saniye hızla giderken hızı yere göre hızının büyüklüğü V bir oluyormuş. Diğerini farklı bir renk kalemle yapayım. E, zıt yönde hareket ederken de bir metre bölü saniye hızla tabi trenin hızı vagonun hızı değişmeyecek. O hala aynı yönde aynı miktar olmaya devam edecek. on bir metre bölü saniye hızla ilerlemeye devam ederken bu sefer yolcu ters tarafa doğru yani eksi bir hızla ilerlemiş olduğu zamanki hızı da V iki olmuş olacak. Bu durumda V bir bölü V iki oranı kaçtır diyor. Hemen bulalım. Buradaki ilk durumda hız vektörleri aynı yönde olduğundan dolayı bakın burada şöyle bir uyarı yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Buradaki yolcunun hızının nereye göre olduğu çok önemli. Eğer buradaki yolcunun hızı direkt vagona göre değil de yere göre bir diyorsa zaten işlem yapmamıza gerek yok. Cevap direkt bir diye çıkardı. Ama dikkat edin burada vagona göre hızı vermiş bana. Diğer durumda da yine vagona göre hızını vermiş bana. Vagona göre hız mı vermiş, trene göre hız mı vermiş ya da yere göre hız mı vermiş? Buna lütfen çok dikkat edin. En çok hata burada yapılıyor öğrenci arkadaşlar arasında. Evet, bunlar aynı yönlü olduğu için topladık, kaç yaptı? on iki yaptı. Bunlar zıt yönlü olduğu için çıkartmış olduk. Kaç yaptı? on yaptı. Ne oldu bunun cevabı? on iki bölü on. Sadeleştirin, altı bölü beş olarak çıkmış oldu. Yere göre sekiz metre bölü saniye hızla ilerlemekte olan şekildeki vagon içindeki Ege vagona zıt yönde, yani bu tarafa doğru gittiği için aslında bunun hızını eksi iki metre bölü saniye hızla yürürken Cem ise yolda yere göre üç metre bölü saniye hızla şekildeki gibi yürümektedir. Buna göre Ege'nin Cem'e göre hızının yönü ve büyüklüğü nedir? Hmm, şimdi bakın burada iki, e, iki farklı durum var. Bir, tren içinde yani hareket içinde hareket olduğundan dolayı Ege ve vagon ikisi beraber bileşik hareket sınıfına girer. Cem bunların dışından baktığından dolayı da bunların hızını birbirine göre karşılaştırmak istediğim zaman bağlı hareket sınıfına girecek. Yani burada her iki kavramı da kullanmış olacağız. Öncelikle ben Ege'nin yere göre hızını bulmam gerekiyor. Ege'nin yere göre hızını nasıl bulacağım? Vagonun hızı bu tarafa doğru sekiz, Ege'nin hızı bu tarafa doğru eksi iki. Bunlar zıt yönlü olduğu için ne olur? Çıkartılır. sekiz eksi iki. Yani toplanmış oluyor ama eksili olduğu için çıkartmış oluyoruz. altı. Demek ki Ege'nin hızı altı metre bölü saniye. Ama ne tarafa doğru? Doğuya doğru. Bu tarafa doğru. Doğuya doğru altı metre bölü saniye. Peki Cem'in hızı ne kadardı? Cem'in hızı. Onun hızı da doğuya doğru üç metre bölü saniyeydi. Peki bunların hareketi birbiri içinde mi? Hayır. Bunların hareketini karşılaştırırken o zaman ne yapacağım ben? Bileşik hareket değil, bağlı hareket yapmış olacağım. Karışmasın diye ayrı bir sayfa açıyorum. Şimdi burada bu Ege'ydi. Burada bir tane de Cem vardı. İkisinin hızı da bu tarafa doğru. Bunun altı, bunun üç. Kimin kime göre hızını soruyordu? Bir daha bakalım. Ege'nin Cem'e göre. Kime göre? Cem'e göre. Gören kim? Cem. Bu gözlemci. Kimin hızı? Ege'nin. Bu cisim. Evet, bunları unutmuyoruz. Ve bağıl hız nasıl yazılıyordu? V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci. Öyle değil mi? Ne yapıyorduk burada? Bir, cisimle gözlemcinin hızlarını başladığı noktalı birleştiriyorsunuz. Tokuşturuyorsunuz. Ege'nin hızıyla, onu yazayım şöyle. Ege'nin hızı bu. altı. Diğeri de karışmasını ayrı bir renkte yapmak istiyorum. Karışmasını biraz mesafeli çizeceğim. Normalde bunda tam çakışması gerekecek ama karışmasın diye biraz mesafeli çizeceğim. Bu da Cem. Bunun da üç. Sonra ne yapıyorduk? Bağlı hızı bulmak için gözlemcinin hızının ucundan cismin hızının ucuna vektör çiziyoruz. Gözlemci kim burada? Kimdi gözlemci? Gözlemci Cem'di. Evet, değil mi? Bu V Cem. Bu da V Ege. O zaman Cem'in hızının ucundan Ege'nin hızının ucuna doğru bir vektör çiziyorum. İşte bu V bağıl olmuş oluyor. Gözlemcinin hızının ucundan cismin hızının ucuna doğru bir vektör çizmiş oldum. Bu ne olmuş oldu şimdi? üç metre bölü saniye olmuş oldu. Peki ne tarafa doğru oldu? Doğuya doğru. Demek ki cevap doğuya doğru üç metre bölü saniye olacak. K L kentleri arasında doğrusal yörüngede hareket eden bir uçak rüzgara göre V hızıyla şekildeki uçarak K'den L'ye dört saatte varıyormuş. K'den harekete başlıyor, L'de hareketini bitiriyor. Yani şu doğrultu üzerinde gidiyor. Ama kendisi böyle yönelmiş. O zaman nasıl bir doğrultu üzerinde gidebiliyor? Yukarıya doğru, yani kuzeye doğru bir rüzgar var. Onu sürüklüyor. Uçağın kendisi bir miktar güneye doğru kayarak hareketine başlıyor ama rüzgar onu tekrar kuzeye doğru sürükleyerek şu çizgi üzerinde sabit kalmasını sağlamış oluyor. Demek ki Bunun bu tarafa doğru bir hız vektörü var. Burası elli üç derece olduğuna göre şöyle rüzgarın hızını ucuna ekleyince hız vektörü, bileşik hız vektörü burası oluyormuş. Burası elli üç derece olduğuna göre gençler, elli üç derecenin K'sı kaçtı? dört K idi. Burası doksan dereceydi. Burası beş K. O zaman burası da kaçtır? üç K. Demek ki bunun düşey hız bileşeni rüzgarın hızı ile aynı. Bunun düşey hız bileşeni ile rüzgarın hızı birbirini yok ediyor. Geriye sadece yatay hız kalıyor. O zaman dört K eşittir altmıştan K eşittir kaç çıkar? on beş. Peki yatay hız ne yapar o zaman? üç çarpı on beşten kırk beş yapar. K'den L'ye kaç saatte gelmiş? dört saatte gelmiş. O zaman ne yapacağız? kırk beş çarpı dörtten kaç yaptı? yüz seksen kilometre yapmış oldu. Evet, başka bir konu. Yine bu konu içerisindeki başka bir bölüm diyelim daha doğrusu. Nehir problemleri ya da diğer adıyla ırmak problemleri. Şimdi bir kere burada öyle bir nehir var ki bunu gerçek hayatta böyle bir nehir görme ihtimaliniz yok. Böyle bir nehir yok. Bu sadece fizik sorularında olan bir nehir. Bir, nehirlerimiz, bizim sorudaki nehirlerimizin derinliği her yerde aynı. Gerçekte böyle bir nehir ancak sulama kanalında olabilir. Hatta orada bile derinlik her yerde aynı olabiliyor. Kenardan içe doğru hafif meyil vererek yapılıyor. İkincisi, nehrin akıntı hızı her yerde sabit. Gerçekte bir nehrin akıntı hızı her yerde aynı değildir. Kenarlara yaklaştıkça, yani karşı yakaya yaklaştıkça, yani şuralara ve şuralara yaklaştıkça akıntı hızı azalır. Akıntı hızının en büyük olduğu yer nehrin tam ortasıdır. Kenarlardan en uzak olduğu yer, tabandan en uzak olduğu yer neresi ise akıntı hızının en yüksek olduğu yer orasıdır. Yüzeyde, yukarıda, en üstte ve kenarlardan en uzakta olan noktadır. Fakat bunu hesaba katarak soru çözmeye kalkarsak bilgisayar kullanmamız gerek, gerekecek. Sorularda kolaylık olsun diye iki tane ön kabul yapıyoruz. Nehirlerimizin derinliği her yerde aynı, akıntı hızı her yerde aynı diyoruz. Buna göre işlemler yapacağız. Şimdi buradaki bir K noktasından nehre giren bir yüzücü, suya göre V S hızı ile nehre giren bir yüzücü L noktasını hedefleyerek yüzmeye başlıyor. Ama kendisini M noktasında buluyor. L noktasına değil de M noktasına doğru çıkmasının sebebi nedir? Akıntı hızının bu arkadaşı sürüklemesi. Dolayısıyla burada bir de akıntı hızı vardır. O zaman şuradaki V S yüzücünün suya göre hızıdır. Yani suyun içinden bakan başka birinin gördüğü hızdır. Akıntı hızı ile beraber ikisinin toplamı, yani şurası da V yere göre hızdır.
Dolayısıyla suya göre hız ile akıntı hızının toplamı yere göre hız olmuş olacak. Şimdi buradaki yüzücü L'den M'ye doğru sürüklendi ya. Bu sürüklenmenin sebebi ne? Akıntı hızı. O yüzden L M mesafesini bulmak için akıntı hızıyla T geçme, karşıya geçme süresini çarpacaksınız. Peki karşıya geçme süresi neye bağlı? Yani bu noktadan bu noktaya çıkma, karşıdaki herhangi bir noktaya çıkma süresi neye bağlı? Hemen devam edelim. Bir nehirde bir yakadan diğer yakaya geçme süresi iki şeye bağlıdır sadece. T geçme diyelim ona. Karşıya geçme süresi o da nedir? Bir, nehrin genişliği. Bir yakadan diğer yakaya olan dik uzaklık. En kısa uzaklık. Nehrin genişliği. İki, hızının dik bileşeni. Nehrin kenarlarına olan dik bileşenidir. V dik. Peki buradaki dik bileşen neye eşittir? V S çarpı sinüs alfa değil mi? Evet. O yüzden de T geçme, karşıya geçme süresi D bölü V çarpı sinüs alfa diyoruz. Buradaki V, V S de yazılabilir. Suya göre hızdır. Gördüğünüz gibi karşıya geçme süresinde akıntı hızı ile ilgili hiçbir bağıntı yok. Akıntı hızı karşıya geçme süresini değil, karşıda çıktığı noktanın yerini değiştirir. Burada hemen uyarımızı yapalım. Karşı kıyıya çıkma süresi akıntı hızına bağlı değildir. Örnek bir soru çözelim. Yere göre akıntı hızı V A olan bir ırmağın kıyısındaki K L M noktalarından yüzmeye başlayan X, Y, Z, V yüzücülerinin suya göre, buraya dikkat edin lütfen. Buradaki hız vektörleri neye göre verilmiş? Bazen sorularda üniversite sınavındaki çıkmış bir soru var bununla ilgili. Yere göre hız vektörünü vererek sormuş. İki tane yüzücü vermiş. Birinin suya göre, birinin yere göre hız vektörünü vermiş. Dolayısıyla dikkat edin bunlara da. Suya göre hız vektörleri şekildeki gibidir. Bu yüzücülerden hangi ikisi karşı kıyıya aynı noktada çıkar? Aynı noktada çıkması için ne yapacağım? Yüzücünün suya göre hız vektörünün ucuna akıntı hızını ekleyeceğim. Ekleyelim. X'in ucuna V A'yı ekledim. Buradan buraya doğru gideceğiz. Şimdi bunu yaparken sayarak yapmakta her zaman için fayda vardır. Yani buradan buraya geleceğim ben. Nasıl geleceğim? üç yukarı dört sağa. üç yukarı dört sağa. Nereye geldim? Buraya geldim. Değil mi? X. Güzel. Şimdi sonra aynı işlemi bir de Y için yapacağım. Y'nin hızının ucuna akıntı hızını ekleyeceğim. Hepsi için akıntı hızı aynıdır. Değiştirmiyorum yani. Sonra bunu da yine karışmasın diye farklı bir renkte yapmak istiyorum. Bu sefer buradan buraya doğru gideceğim. Nasıl gitmiş olurum bakın. Köşeden köşeye doğru gidiyorum değil mi? Köşegen, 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 köşegen. Aha. Ne oldu?
Aa, buraya geldim Allah. X ve Y, X de aynı noktaya çıktı. Allah Allah, hemen pat diye çıktı yahu. Bu işte bir gariplik mi var acaba deyip tereddüt etmenize gerek yok. Bu üniversite sınavına çıkmış bir soru. O yüzden özellikle seçtim bu soruyu. Dolayısıyla hemen cevabı çıkabilir. İlk yaptığınız işlemlerde hemen cevap çıkabilir. İlk denemenizde hemen cevap çıkabilir. Tereddüt etmenize gerek yok. Yaptığınızdan eminseniz cevap doğrudur. Mutlaka bazı cevaplar A şıkkında olacak, bazıları B şıkkında olacak, bazıları C şıkkında olacak. D şıkkında, E şıkkında olacak. Bütün cevaplar E şıkkında olacak diye bir şey yok ki. A'da da olabilir. O açıdan tereddüt etmenize, bir daha soruyu baştan almanıza hiç gerek yok. Zaman kaybettirir size. Üniversite sınavında en önemli şey zamandır. Unutmayın. Evet, dolayısıyla cevabımız nedir burada? X ve Y. Evet gençler, bugünkü dersimiz de bu kadar. Bugünkü dersimizde bileşik hareket ve nehir problemlerini incelemiş olduk. Bununla ilgili soruları çözmeye gayret edin. Yapamadığınız soruları yorumlar kısmına atabilirsiniz. Yapmam istediğiniz sorular olursa eğer oradan bazı derslerde bu sorular yararlanıp oradan size çözümler aktarabilirim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.